Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle ev yapımı yoğurdun nasıl kolayca yapılabileceğini paylaşacağız. Hazır yoğurtlardaki katkı maddelerinden kaçınmak ve tamamen doğal, kremamsı bir yoğurt elde etmek artık çok kolay. İlk olarak tenceremize sütümüzü alıyoruz ve orta ateşte kaynama noktasına gelene kadar ısıtıyoruz. Kaynamaya başlayınca ocağın altını kısıyoruz ve 5-10 dakika daha kaynatıyoruz. Sütü ocaktan alıp ılımasını bekliyoruz. Parmaklarımızı yakmayacak sıcaklıkta olmalı. Maya olarak kullanacağımız yoğurdu ılık sütle karıştırıp süte ekliyoruz. Karışımı cam kavanozlara paylaştırıp ağzını sıkıca kapatıyoruz. Yoğurtları ılık bir ortamda 6-8 saat mayalandırıyoruz. Mayalanma tamamlandıktan sonra buzdolabına kaldırıyoruz. Ev yapımı yoğurdumuz servise hazır. Afiyet olsun. Daha fazla video ile geliyoruz. Beğenip abone olmayı unutmayın.